Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi yeni uygulamalarımız bundan sonra fazlasıyla devam edecek. Yeni uygulamalarımızdan kastımız sizlerle zaman zaman canlı bağlantılar yapacağız. Ve özellikle gün bittikten sonra bunu bir ara yapıyorduk ama şimdi artık daha da çoğaltmaya kararlıyız. Çünkü gün bittikten sonra enstrümanların ne kadarlık bir bant aralığında seyretmiş ve bu ertesi güne ne mesaj verir? Haftalık noktasında da o hafta nasıl seyretmiş, nasıl bir trend olmuş, hangi bant aralığında seyretmiş, bunlara yönelik yorumlarımız olacak. Tabii ay bittiğinde de o ay nasıl seyretmiş, bir dahaki ay nasıl olabilir gibi günlük yorumlarımızın arkasında gün bittikten sonra haftalık yorumlarda da cuma, cumartesi veya pazar günü ilgilendiğimiz tüm enstrümanlara yönelik hisselerde olmak üzere yorumlarımız olacak. Şimdi isterseniz bir gram altınla başlayalım. Gram altının geçen haftaki performansına baktığımızda bizim özellikle gram altında aşağı yönlü hareketin, isteğin artmaya başladığı, artabileceği dolayısıyla bir düşüş sürecinden bahsetmiştik. Geçen haftaki 146 kapanışını dikkate alacak olursak ayın 10'undaki 146 400 40 olarak 400 olarak görüyoruz. Hemen şöyle tablomuza dönüyoruz. Geçen haftaki kapanış 146. Hemen bakalım. Evet, 146 400 kapanışı oluşmuş haftalıkta. Yani şu görmüş olduğunuz tablo. En yüksek ne görülmüş geçen hafta? Bakıyoruz. 146 700, 146 700. Evet, zaten 146 700'de tablomuzda alıcılı tarafta değildi. Ne alıcılı ne satılıcı taraftaydı. Yani aslında pivot bölgeydi. Görmüş olduğunuz üzere kapanışın olduğu seviyedeydi. Ve bu da bizim yine geçen hafta bahsetmiş olduğumuz hem 5 günlük hem de 20 günlük, 21 günlük hareketli ortalamanın direnci olduğu sebebiyle buranın önemli, güçlü olduğunu, Cuma günkü kapanış sonrası pazartesinin çok önemli olduğunu, dolayısıyla buradan itibaren bir satışın gelebileceğini ve ilk etapta 143'ler sonra 140, hemen şöyle tablomuza dönelim. En düşük ne görülmüş bu arada, o önemli çünkü en düşük gördüğümüz gün hemen bakıyoruz hangi günmüş, 1, 2, 3, 4 çarşamba günüymüş. En düşük gördüğümüz gün altın fiyatlarında, gram altında Ocak ayının 13'ünden sonraki en düşük seviye. Yani tam bir hafta, bir ay sonraki en düşük seviye. 4 haftanın en düşüğü. Sonra tepki gelse de biz demiştik yine bu bölgeler yukarıda direnç, satış fırsatı olabilir. Ve en yüksek 147 görülmüş. Aşağıda da 143 280. Hemen tablomuza bakıyoruz. Gördüğünüz üzere 143 280 biz haftalıklarda 143 500 142 900 bu bölgeyi potansiyel hedef olarak vermiştik. Çünkü 147'nin üzerine atmasını beklemiyoruz. Pazartesi salıdan itibaren ciddi bir satış. Dolayısıyla 143 500 142 900'e gelebilecek bir yorumdan bahsetmiştik. Bu gerçekleşti. Dolayısıyla gram altında haftalık banda baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 toplamda 6 band. Yani alıcılı tarafı hiç gitmeden 6 bantta bir hareket oldu ve aşağı yönde oldu ve kapanış haftanın en dibinde oldu. Bu önemli. <clears throat> Şimdi haftalık kapanışı 144 650 alacak olursak hemen şöyle alıyoruz. 144 650. Yeni haftada 145 800, 146 200'ün önemli direnç olduğunu söyleyebiliriz bu bölgenin. Hatta önümüzdeki haftadan itibaren 143'lerin altına gerileyen, hatta 143-50 seviyesi altında bir kapanış olması halinde 141 200'lere 140'lara doğru gelebilecek bir hareketten bahsedebiliriz ki bu görüntü gayet olumsuz. Yine biz daha önce de bahsetmiş olduğumuz üzere altın fiyatları aslında bir aydır 150 ile hatta 150'yi görmeden 149 ile 143 bandında seyrediyor ki bizim beklediğimiz band buydu ve aşağı yönlü hareket başlayacak demiştik. Bu da artık geçen hafta itibariyle başladı diyoruz. Aşağıda kırmızı hareketli ortalama, yani 60 günlük hareketli ortalama şu an 138'e. Hedefimiz neresi? 139. Belki önümüzdeki hafta veya en fazla 1,5 hafta içinde görebileceğimiz potansiyel seviye. Gördüğünüz üzere haftalıklarda da bir gerileme var. Önümüzdeki haftada da bu gerilemenin devamını göreceğimizi tahmin ediyoruz. Bir süre sonra, yani bu hafta, yani yeni haftada da böyle bir hareket görüyoruz ama ondan sonraki hafta yani ne oluyor? Mart'ın ilk haftası belki yukarı bir 140 görüldükten sonra yukarı bir tepki. Orada ne olacak? Onu izliyor olacağız zaten. Günlük, gün içinde, akşam kapanışta bu yorumları zaten paylaşıyoruz. Tabii maalesef yani hepinizle paylaşmak istiyoruz. Ara ara paylaşıyoruz ama her gün sabah, öğlen olmak üzere, akşam olmak üzere tüm piyasalara yönelik arkadaşlar bu paylaşımlarımız oluyor. Bunu yaparken tabii ki ders notlarımızı alanlar teknik analizi bizim zaten günlük yorumlarımızdan da bir yerde tekrar etmiş oluyorlar, öğrenmiş oluyorlar ve desteğimiz bu noktada devam ediyor. Veya eğitimlerimize gelen arkadaşlarımız. Ders notlarımızı alanlara 7 ay boyunca bu hizmeti veriyoruz, desteği veriyoruz. Teknik analizinizi en üst seviyeye ulaştırmaya çalışıyoruz. Eğitimlerimize gelenlere de 12 ay boyunca bu hizmetimiz oluyor. Evet, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Tabii günlükler noktasında belki gram altında bu anlamda bir gün önceki durumu eğer değerlendirecek olursak görmüş olduğunuz üzere aslında cuma günkü harekete baktığımızda Perşembe günkü kapanış 146, cuma günü en yüksek görülen seviye 146 950, yani 147, aşağıda en düşük 144 500 aslında daha altını gördü. 143 pardon 144 70'e kadar gerileyen bir hareket gördük. Tabloya baktığımızda bakın arkadaşlar ne demiştik? Cuma günü görülen en yüksek seviye 146.950, en düşük 144 550 değil aslında daha aşağıya gören bir hareket oldu. 144 0, 144 100 görüldü. Hemen şöyle bakalım. 146.950 gün içinde görülen en yüksek seviye, kalıcı hareket olmadığı için tekrar bir gerileme ve 145 500'ün altındaki harekette görülen seviye 144'lere kadar geldi. Yani tablomuza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kademe neredeyse seyreden bir altın hareketi gördük. Ve şundan bahsetmiştik bir gün önceki yorumumuzda. Altın tepki veriyor, tepki verebilir ama ortalamanın üzerine geldiğinde bu son satış fırsatı olabilir demiştik ki son satış fırsatı oldu ve aşağıda kapatan bir hareket. Bunun önümüzdeki günlerde hemen şöyle bir simülasyon da yapalım isterseniz. Hemen alalım. Şöyle arkadaşlar. Burada sıkıştıktan sonra aşağı şu kırmızı hareketli ortalamayla buluşabileceği seviye hemen hemen bakın 140'lara denk geliyor. Tabloya alıyoruz. Bizim tablomuza 140-139 arası haftalıklar, aylıklarda göreceğimiz seviye. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Ders notlarımızı almak için veya eğitimlerimize katılmak için teknikanalizegitim@gmail.com buraya mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Zaten Twitter'dan, YouTube'dan bu paylaşımlarımızı yapıyoruz. Sonuç itibariyle elimizden geldiğince biz bu noktada eğitim vererek sizlerle çalışmalarımızı paylaşmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Herkese iyi günler.